Cemal! Gitti mi? Gitti mi?
He ciddi. Ziyaretçi Parkı'nın oğluyla buluşacak. Komutanım yanınızda fazla atom var mıdır?
Ne saçmalıyorsun be?
Hayır varsa verin de yanlarında patlatayım. Hem o cadıdan kurtulalım hem oğlundan ya.
Allah! Suzan geliyor. Beni sorarsa yok.
Selam.
Selam. Kerpiçiye sorarsan yoktur.
Yok yok, onu sormayacağım. Esas Kerpiço beni sorarsa yok de.
Uy. Niye ki?
Ya güya oyuna çalıştıracak beni ama laf aramızda çok kabiliyetsiz. Hatta çalıştırması daha iyi. Ama aramızda kalsın Cemal.
Vallahi söz veremeyeceğim ama aramızda kalsın bakalım.
Hadi görüşürüz.
Tüh, nankör. Bırak, bırak, bırak sen de. Ayıp be, ayıp. Yazıklar olsun verdiğim emeklere.
Tamam anne. Tamam, dikkat ederim. Papi'ye çok selam söyle.
Fresh, fresh, ich auch fresh, fresh, ich auch abi ben el ediyorum sana.
Tschüss. Aa, kusura bakma, anlamadım.
Kardeşim benden de selam söyleseydin ya.
Tamam, bir dahaki sefer yaparız.
Söz mü?
Söz.
Süpersin.
Oo Vedat Efendi. Bakıyorum kendinize bir aylaklık arkadaşı bulmuşsunuz.
İşte komutanım biz hani müzikle ilgileniyoruz ya. Takılıyoruz işte.
Demek sanatla ilgiliyiz. Güzel. Çıkar bakayım çocuk kepini. Çıkar kepi. <laughs> Merhaba Suzan Hanım. Ben de size bakıyordum.
Merhaba. Görmedim sizi.
Eminim görmemişsinizdir. <laughs> Bakın ne diyeceğim Suzan Hanım. Sizin şu oyun var ya, ben o oyun için pek uygun değilim. Yeteneksizim, kabiliyetsizim, değil mi?
Komutanım hiç üzmeyin kendinizi. Kurban olduğum Allah herkese eşit yetenek vermiyor tabii.
Tıt tıt tıt, zevzek tıt. Diyorum ki Suzan Hanım, Vedat ve Fresh B arkadaşımız sanat dallarında daha yetenekliler. Vedat zaten zamanında Juliet. Diyorum ki bundan sonra onlarla çalışırsın. Hı?
Ay gerçekten fresh bir Romeo mu olacak?
Ya gerçi biz Romeo ile marş yapacaktık ama rötar olacak biraz.
Tamam, yaparsınız. Marşta yaparsınız, oyunda çalışırsınız. Hatta o kadar yeteneklisiniz ki arada sergi bile açarsınız. Hı? Değil mi? Hadi bakayım, çalışın güzel güzel. Hadi.
Ne